Sevgili Mutfak'tan tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, hepinize yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu şahane lezzet sadece iki malzemeden ve birkaç tane püf noktasından oluşan, yapımı son derece basit ve oldukça az malzemeli çok güzel bir tarif oluyor. Sizleri bekletmeden hemen bu güzel bezenin yapılışına geçiyorum. Öncelikle tarifimizde kullanabilmek için iki adet yumurtanın akını sarısından güzelce ayırdım. Akının içerisine yumurtanın sarısından nokta kadar bile olsa kesinlikle kaçırmıyoruz ve birbirinden güzelce ayırıyoruz. Kullanmış olduğumuz yumurtaların mutlaka oda ısısında bekletilmiş olmasına da özen gösteriyoruz. En önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Kullanmış olduğunuz yumurtalar oda ısısında olmalı. Akını sarısından ayırırken de kesinlikle içerisine yumurtanın sarısından toplu iğne başı kadar bile olsa e, yumurtanın sarısından karışmamalı. iki adet yumurta akını çırpma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir fiske tuz ilave ettikten sonra mikserle önce düşük ardından yüksek devirde çırpmaya başlıyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesini de hemen burada belirtmek istiyorum. Kullanmış olduğunuz kaplarınız, mikser telleriniz ve kabınız kesinlikle ıslak olmamalı. Islak değil, nemli dahi olmamalı. Bu yumurtanızın akının güzelce köpürmesi için çok önemli bir detay. Yumurta akları ve tuzu yaklaşık iki üç dakika kadar çırptıktan sonra görmüş olduğunuz kıvamı elde edince içerisine bir buçuk su bardağı şekeri azar azar ilave ederek bir yandan da yüksek devirde çırpmaya devam ediyorum. Yine bu aşamada şekeri tek seferde ilave etmemenizi tavsiye ederim. Azar azar yedirdikçe eklemeye özen gösterin. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarındandır. Normalde bir adet yumurta akı için bir bardak şeker ölçüsü aslında tam gelmekte ama ben şeker oranı çok yüksek olduğu için biraz daha azaltarak kullanmakta fayda görüyorum ve kesinlikle e, kıvamında da e, veya dokusunda da bir e, eksiklik olmadığını da gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Ama arzu ederseniz elbette iki bardak şeklinde de ekleyebilirsiniz. Yine şunu da belirtmek isterim. Ben tarifimde genellikle toz şeker kullanıyorum ama arzu ederseniz pudra şekeri kullanarak da e, çırpma süresini birazcık daha kısaltarak hazırlayabilirsiniz. Yine bu da tamamen tercihinize kalmış. Bir buçuk bardak toz şekeri de azar azar ekleyerek yedirdikten sonra yine mikserle yüksek devirde çırpma işlemine devam ediyorum. Çırpma süresi mikserinizin performansına bağlı olarak mutlaka farklılık gösterecektir. Ben toplamda yirmi beş dakika kadar çırptım. Ee, özellikle pudra şekeri kullanırsanız dediğim gibi çırpma süresini daha kısa tutabilirsiniz. Ee, ama toz şeker kullanacaksanız da benim gibi en az yirmi beş dakika çırpmaya özen gösterin.
Çırpma işlemi sırasında arada bir durdurarak e, kabın kenarlarına sıçramış olan yumurta akı ve şekeri de arada bir ortaya doğru toparlarsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Her tarafa eşit kıvamda olur çırpma işleminin sonunda. Mikserle yaklaşık on beş dakikalık bir çırpma süresinin ardından şu an kıvamını görüyorsunuz. İstediğim yeterlilikte değil. Biraz sonra çırpmaya devam ettikçe yine kıvamını göstereceğim. Mikserin ucunda kalan malzeme böyle aşağıya doğru akar vaziyette, yani sünen bir vaziyette değil de çırpma telinin ucunda e, olduğu şeklini koruyabilen bir kıvama geldiği zaman çırpma işleminiz artık e, tamam demektir. Bu da sizin için e, çırpma süresi için bir ölçüt olarak belirleyebilirsiniz. Ayrıca çırpmış olduğunuz merenk hamurunuzun da parlak renkli böyle e, daha koyu kıvamlı olduğundan da özellikle kabı ters çevirdiğiniz zaman içerisinde bulunan malzemenin akmayışından da anlayabilirsiniz çırpma süresinin yeterliliğini. Bu kadar az malzemeli ve bu kadar zahmetsiz bir tarif olmasına rağmen genelde yaptım ama e, sizinki gibi olmadı şeklinde yapılan yorumlara baktığınızda ya çırpma süresi yetersiz, ya verilmiş püf noktalarına uyulmamış ya da uygun bir fırında pişirilmemiş olması e, başarısız sonuç elde edilmesine neden oluyor. Lütfen vermiş olduğum püf noktalarını son derece dikkatle dinleyerek ve uygulayarak yapın bu tarifi ve gerçekten daha önce denememiş arkadaşlarım için söylüyorum. Bugüne kadar yapmış olduğunuz en basit kurabiye, en lezzetli kurabiyelerden bir tanesi olacağının garantisini verebilirim. yirmi beş dakikalık çırpma süresinin ardından şu an mikser telinde e, merenk hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Artık istediğim kıvama geldi. Bu aşamadan sonra içerisine hemen yarım çay kaşığı kadar kakao ilave ederek şöyle çatalın ucuyla çok hafif karıştırdıktan sonra tabanına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aktaracağım. Ben içerisine kakao sadece görüntü e, versin diye görüntü maksatlı kattım ama sizler arzu ederseniz kakao miktarını biraz daha arttırarak mikserle çırparak da karıştırabilirsiniz. Ben e, dediğim gibi sadece görsel amaçlı kullandım kakaoyu ve tabiri caizse şöyle çatalla yalaş bulaş bir kıvam alıncaya kadar karıştırdım. Arzu ederseniz hazırlamış olduğunuz bu hamurunuzu krema sıkma torbasına doldurarak ve ufak taneli olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bugün tarifimde oldukça büyük boyutlarda pastanelerde satıldığı şekilde hazırlamak istedim. Üzerine merenk hamurumu dökerken yağlı kağıt kaymasın diye köşelerine şöyle bir miktar merenk hamurundan koyduktan sonra yağlı kağıdımı fırın tepsime güzelce yapıştırdım. Ardından dolu dolu birer yemek kaşığı olacak şekilde yağlı kağıdın üzerine e, oldukça yuvarlak formda bırakmaya özen göstererek merenk hamurumu belirli aralıklarla bırakıyorum.
Bugün tarifimde kullanmış olduğum malzemelerle videoda görmüş olduğunuz boyutlarda toplamda oldukça iri on adet büyük beze elde etmiş oldum. Tekraren belirtmek istiyorum. Eğer arzu ederseniz daha ufak boyutlu olarak hazırlayabilir, daha çok sayıda beze de elde edebilirsiniz. Kabın içerisinde kalan malzemeyi spatula yardımıyla şöyle sıyırarak diğer bezelerin üzerine birer miktar daha bırakıyorum. Ve kaşığın tersiyle şöyle sivri olan kenarlarını birazcık daha yumuşatarak yuvarlak bir görünüm elde etmeye çalışıyorum. Bu arada fırınımı önceden yüz yirmi derece alt üst ayarda ön ısıtma yapmaya başladım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Eğer hızlı pişiren bir fırına sahipseniz yüz yirmi derecede değil de yüz derecede de pişirebilirsiniz. Yine görsel amaçlı olarak ben üzerine şöyle biraz çay kaşığıyla e, kakao serpiştirdim. Yine bu da tamamen tercihinize kalmış. Arzu ederseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık on dakika kadar önceden ısıtmış olduğum yüz yirmi derecelik alt üst ayar fırında toplamda bir saat yirmi dakikada pişirdim. Son yarım saatte dereceyi yüz ona indirerek pişirmeye devam ettim. Her fırının pişirme süresi birbirinden farklıdır. Lütfen sizler de eğer dediğim gibi hızlı pişiren bir fırına sahipseniz mutlaka dereceyi indirerek kontrollü bir şekilde yakmadan, kızartmadan, e, beyaz rengini ve formunu koruyarak pişirmeye özen gösterin. Fırına koyduktan yaklaşık kırk beş dakika sonraki halini görüyorsunuz. Şu an gayet güzel bir şekilde kabardı. Birazdan, e, pişmeye devam ettikçe arasından böyle hafif şekeri eriyerek akmaya da başlayacak ve rengi sararmaya başlayacak. Pişirirken kesinlikle aceleci davranmayın. Daha önce paylaşmış olduğum beze tarifimde en çok aldığım sorulardan bir tanesi davul fırında veya börekçilerde de pişirebilir miyiz şeklindeydi. Davul fırın ve börekçilerde kesinlikle pişirmenizi tavsiye etmiyorum. Mutlaka bu şekilde, e, ankastre bir fırında pişirmenizi tavsiye ederim. Aksi halde fırın ısısı yüksek geldiği için hızlı bir şekilde yanacak ve, e, hem emeğiniz hem malzemeniz ziyan olacaktır. Toplamda bir saat yirmi dakikalık pişirme süresinin ardından artık fırının ayarlarını kapatıyorum ve kesinlikle fırının kapağını açmadan bezelerimin fırının içerisinde bir saat kadar kendi halinde soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra çıkartacağım fırından. Vaktiniz varsa daha uzun da bekletebilirsiniz ama daha kısa sürede bekletmenizi tavsiye etmem. İçerisinde bekleme süresi fırının ısısıyla beraber bezenin içerisinin daha güzel bir şekilde kurumasını sağlıyor. Altı ve üzeri tamamen kurumuş, çıtır çıtır, ara katı kaymaksı bir yapıya, böyle marshmallow gibi bir yapıya sahip şahane bir beze oluyor. Bu şekilde hazırlayıp uygun kaplara koyduktan sonra oldukça uzun süre mutfağınızda serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilir, oldukça uzun süre saklayabilirsiniz.
Fırının ayarlarını kapattıktan sonra bir saatte fırının içerisinde soğuyuncaya kadar dinlendirmiş olduğum bezelerimin kıvamını ne kadar güzel kuruduğunu sizler de görüyorsunuz. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Deneyen arkadaşlarımdan kıymetli yorumlarını mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Bezelerimizin dışının ne kadar güzel bir şekilde kurumuş olduğunu, o sert kıvamını gösterdim. Hemen birazdan bölerek sizlere içinin o kaymaksı yapısını, o güzel kıvamını da yakından göstereceğim. Tarifimi beğendiyseniz ve bu tarz videolarımın devamını isterseniz kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak, paylaşmış olduğum videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda tariflerimizin daha çok arkadaşımıza ulaşmasına da vesile olmuş olursunuz. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.